Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün granny üçün Nightmare modunu oynayacağız. Modlanmış bu oyun. Orijinal oyun değil ama çıkmasını bekliyorum şu anlık. Ve başlıyoruz bakalım. Oo, hep bakalım anlı. Seninle değişik. Şuradan. Normal modda oynayalım. Kendimizi zorlamayalım. Müziği de kapatalım. Yanımızda da
Selam.
yine Nurella.
Males.
Başlıyoruz. Introyu izlememize gerek yok diye düşünüyorum.
Video bitti.
Yok. Evet, devam edelim. Evet, gibi. Bir de şu modlanmış oyunlarda yanımızda Nurella var dedim. Zaten. Ne?
İkinci sahne.
Öyle bir şey yok.
Hmm.
Bu arada arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Oyunda bir hata var.
Benim telefonum kırıldı.
Her oyunda, her oyunda, her oyunda hata var.
<laughs>
Ne size söyleyeyim? Ee, biz kapıların arkasında saklandığımız zaman dede bizi haritanın bir yerine atıyor ya da öldürüyor.
Görüyor.
O hatayı düzeltmediler hala. Ya ilk oyunda ya da orijinal oyunda kaynaklı bu. Evet, Day one'a başlıyoruz artık inşallah. Day one.
Day two, day three.
Ya zaten bunu ön inceleme zaten. Ne de olsa oyunu bitirmek de
Size göstermek amaçlı.
ya bilenler var. Oo. Sesler değişti mi bilmiyorum, sadece seslerin değişmesi önemli benim için. Aynı sesle kim, kim ne yapsın insan? Sadece bu oyunda lan bozulduk.
Yine aynı karakterler mi?
Yine aynı karakterler. Sadece Nightmare mod. Zaten yeni karakter ekleyemezler Granny üçe.
Niye?
Ee, üç tane karakter var ya. Granny birde bir tane karakter var. Granny Chapter iki'de iki tane karakter var.
Granny üçte bir. Ve ölmeliyiz.
Ben bir şey demiyorum. Hemen dönüme çıkmazsın ya. Bir kilidi açalım arkadaşlar. Oha, kibrite bak. Kanlı kibrit. Oraya attım. Etraf mı karanlık? Bilmiyorum ki. Ne ben de öyle gözüküyor. Bunda bug'lar da var herhalde. Ee, bir tane bug zaten her modda var. Güzel vallahi, tasarım güzel olmuş.
Acaba Granny üçün orijinal Nightmare modu böyle mi olacak? Oyunda kimse Nightmare mod orijinal oyunu şu an Uykunu yani silahı doğrultalım. Kibrit oradaydı zaten. Şu merdivenlerin yok şuradaydı. Evet. Kapıyı kapatalım bir. Kimse yok ama yine de biz kapatalım.
I see you.
Ben diyorum bu kapıları açmış mı? Granny kardeşimiz açmış. Sağ ol Granny'cim. Teşekkür ediyorum bana yardım ediyorsun bazen. Bu kibriti yakalım, sonrasında aşağı atalım. Ateş sönmeden gitmem lazım. Burası çok güzel olmuş lan. Kanlı manlı.
Gece uyuyor mu?
Yok.
Az önce bir ses geldi mi?
O benden gelmiş olabilir.
Ne?
Bence sonraki güncellemede timsahla alakalı bir güncelleme getirecekler. Ben öyle bir.
Bence hayır.
Niye?
Çünkü timsah zaten var. Onlar güncelleme gelmesine hiç gerek yok.
Yok var.
Hiç gerek. Hiç gerek yok zaten.
Granny Chapter iki'de ben aşağı bir güncelleme bekliyordum. Yani Autobot var ya.
Aa, buraya şey yapmışlar. Düzeltmişler.
Ne güzel.
Orada bozuk yok.
Orada bozuk değildi. O, e, onu orijinal oyunda bozuk.
Tam işte olmuyordu.
Kapatmış. Ama o bug'ı kaldırır işte.
Tam kaldırmışlar, ben ne diyorum? Öyle. On tane para.
Lan. Ya aşağı düştüm ya. Böyle bir şey var mı? Şu bozda da deliriyorum ya.
Arkadaş tuvaleti ne yapıyorsun? Tuvaleti yok.
Aynasına bak. Aynaya bakıyor. Diyor ki ben yakışıklıyım, bıyıklarımı kestireyim mi diyor kendisi. <laughs> Sence bir şey vardır?
Bıyıklar olmayanlar anlayamaz.
Yok. Yok artık.
Oradan da geberin.
Hadi. Bak şöyle video çekmek anlamı yok. Şu an fark edeyim o sesler. Ay.
Aldım hocam vazoyu. İkinci vazo da okey. Plank da burada hocam. Oğlum bu sesi duyuyor muydur ya? Ama o başka odada duyamaz ki. Yürü. Hadi bu da bak yap. Hadi bu da beni haritanın dışına. Yapamıyor işte, o gücü yok. Diğer kapılarda yapar, bu kapıda yapmaz. Nasıl gideceğiz ya?
<laughs> Ne oldu? Hmm. Hmm.
D C modu ve aynı yapım için Neon modunu oynamıştık hatırlarsanız. Nuriye bak sana bir şey göstereceğim.
Hı. Ne? Ne? Peki.
Dur. Taş alayım.
Hı?
Bak. Bak. Timsah sinirleniyor. Demek ki timsahla alakalı bir güncelleme gelecek.
Gelmedi.
Ya ben biliyorum ya.
Ya da yer altından kaçma bir şey, bir mod da gelebilir.
Mo Ne?
Yer altından kaçma bir mod da gelebilir.
Yani bakarız. Bakacak.
Çünkü oraya bastığında açıldığını.
Granny bir, Granny bir iki bin on yedide çıktı değil mi? Granny Chapter iki hangi yıl çıktı? iki bin on dokuzda. Ha demek ki güncelleme çok geç.
O zaman iki bin yirmi üçte de Granny dört çıkacak.
Hı.
Evet.
Yok.
Evet.
Yok, bilme, bilemeyiz ki.
iki bin yirmi dörtte ama hangi ayda onu bilmiyorum. Ama iki bin yirmi dörtte çıkacak. Eminim. Eminim.
Oho, unutursun.
Ha? Ben unutmam.
iki bin yirmi dörtten bu yıla kadar.
iki bin yirmi üç görmezsek iki bin yirmi dörtte çıkar.
Ya ya Rabbi ya Resulallah. Ağzını bir ayrı açıyor. Bozo. Evet. Ketçap bunlar aslında.
Bir şey oldu yok.
Ben bunları getireyim. Şunu da dökeyim.
Pettoki'yi alıp bitti.
Pet Dog ne işe yarıyor?
Ne işe yaradığını söyleyeyim.
Yavaş.
Aşağıdaki o oda var ya, küçük bir oda.
Hı.
Bozları koyuyoruz.
Hı. Ee?
Onun kapağını açıyor anahtar.
Çok işe yarıyormuş.
Evet, Pettoki olmadan hiçbir şey yapamaz.
Hı. Belki kapıdan kaçmam, kaçacağım.
Kapıdan kaçmak için e- eğer bu versiyondaysan kapıdan kaçmak için zorunlu. Eğer trenli olan versiyondaysan zorunda değil.
Hiçbir şekilde hiçbir şey zorunda olarak yapmam.
O zaman oynama. Ha, sus, sus erkek. Oğlum. Bak. Bu oyunun ekstremini oynayalım mı arkadaşlar? Ben bundan sonra ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Kostüm modlarında ekstremden kaçmaya çalışacağız. Yani biz neredeyse bütün kostüm modlarını oyn neredeyse Granny üç kostüm modlarını oynadık. Granny üç çok gelsin. Diğer oyunlar boş verin. Bu oyun daha güzel. Tamam. Granny ilk oyunda bir şey yoktu. Öylesine bir karakterden kaçıyorduk. Okey. Onu da e, herkes kaçar. Eksimde bir karakter oraya ses çıkaracaksın. Bitti. Onu herkes yapar. Bu oyun daha güzel. Granny bir ile Granny üç benzer oyunlar. Zaten bunu bilenler bilir. Allah'ım yarabbim yarabbim tövbe estağfurullah. Abi. Niye böyle yapıyorsun ya? Kan mı? Hayır kan. Şu gittiğim zaman bir şey oluyor ya. Kaç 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 kaç. Adam şimdi bilmiyor mu? Ben buradayım. Burada olduğumu biliyor. Niye sabahtan beri burada beklemiyor ki? Niye öyle kaçıyor ki? Bu da var. Lan sen şakasın ya. Gel gör. Gel gör. Ee.
Kapan tam şurada ya. Bak.
Do you want to play hide and seek?
Bad dog gay. Kapan en kötü yerde çıktı. En kötü yer. Yazık kafa. Kostüm modlarında ne yapacağım biliyor musunuz? Hard denemeleri yapacağım. Eksim yapmıyorum zaten zor kaçıyoruz eksimden. Bak. Abi önüme çıktı ya ama adam önüme çıktı. Suçlu ben miyim yani? O. Abi yürü git ya. Önüme çıktı karaktersiz. Sen değil.
Ben geldim. Ne oldu? Kaçıncı day?
Beş. Önüme çıktı adam.
O zaman sana da beş tokat atarım.
Çok mu komik?
Evet.
Sen gibi. Aa, Teddy yapmam lazım de.
Teddy nereden çıktı?
Teddy zaten kolay yerde mük.
Banyoda. <laughs>
Aynen kanka. Elektrik kablosu. Oo, nice bir mod. Anlamadım. Teddy büyük yerde ama yani yapmak sıkıntılı biraz. Hmm. Başaramayacağım ama yine bir elbet bir deneme oynuyor. Kokonat nerede? Ozan'ın yanında mıydı ya?
Kokonat?
Oğlum.
Kokonat e, şey gidip ölüm mü?
Dalga mı geçiyorsun?
Nerede diyorsun?
Ya ben sana sormuyorum.
Ben de zaten sormadığını bilebilirim.
Şu asansörü aşağı indireceğim. Bekleyecek. Yapmamız gereken tek şey bu. S K ve S K verecek büyük ihtimal. Zaten S K dışında bir şey asansörün altında kalırım yok. Yanarsın.
Hadi be oğlum. Hadi bakalım. Taktik ben. Taktik. Bu oyunun var ya, normal modunda oynuyoruz. Evet. Slendrina sana ne oldu ya? Vay ya. Dede uyuyormuş lan. Lan oğlum dede sen niye uyuyorsun ya? Harbiden niye uyudu bu? Falan çıktı. E bitti ki. Aa, fuse var lan fuse. E bu coconut'tan bir weapon verince bir işe yaramıyor ki. Sadece karakterleri vurmaya yanımızda bir, bir işe yarıyor. Onu da belki yapabiliriz. Şu an kapı açık. Kaçtım mı bitti. Hmm. Bence gidelim zaten, zaten onu arkasından vururuz. Nasıl? Bilemeyiz ki ne zaman uyuyor. Uykusu gelmiş karakteri. Artık dede çok uyuyacak yani büyük ihtimal. Weapon. Sen bir. Lan. Ölmedi lan. Ay, fuse oradaydı lan. Fuse, fuse'u takacağım. Fuse'u takmam lazım. Ee, başka da bir şey kalmadı. Dedeciğim silahın sende kalsın kardeşim. Abi yapacağım kafana var. E, silahı niye almadın? Bunları spawnlama noktasını ben biliyorum zaten. Birisi burası. Bak terbiyesiz biri. Acaba timsahı öldürebiliyor muyuz? Ben öldürmeyeceğim. Aa dedeciğim silahın yanında ya. Azıcık açsam dede.
Oğlum bayağı güzel, vallahi güzel. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geç. Bugün sizlerle beraber Granny üçün Nightmare modu oynadık ama modlanmış bu oyun. Yani gerçek değil. Daha çıkmadı zaten. Çıkacağı zaman biliriz. Ama bence en önce güncelleme gidecekler, sonra Nightmare modu yapacaklar bence. Bence Slendrina'nın odasına bir şey yapacaklar. Oraya bir kapı yapacaklar. Ya da o Slendrina'nın bir şeyini tamir etme şeyi gelecek. Ee, başka o coin, yani coin diyorum işte. Bilet isteyen yer var ya, onun karşısına da bir yer yapacaklar. Kesinlikle oraya bir yer yapacaklar. Yani başka bir şey bilmiyorum. Başka bu kadar yani. Başka bir, bir şey varsa. Ha bir de plankton koyan yere bir şey yapabilirler. Dört gözle bekliyorum her şeyi. Hepsini dört gözle bekliyorum. Ha bir de bizim atladığımız o yani bir üst hani dediğim Grandpa'nın doğduğu yerin bir üst katı var ya. Oraya bir büyük ihtimalle bir kapı ekleyebilirler. Bence yapacaklar böyle bir şey. Yani neyse, bu kadar biliyorum. Eğer bunlar gelirse tamamdır diyoruz. Yani olsun. Yine de ben şansımı dedim. Bu kadar şey dedim. Neyse, videonun sonuna gelirse hoşçakalın ve bay bay.